Shopify Akademi'den herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, Shopify Akademi'nin yeni bir dropshipping eğitimi var. Bu videolu bir eğitim ama danışmanlık üzerine verdiğimiz eğitiminde neredeyse birebir diyebiliriz arkadaşlar. Burada eğitim müfredatının bir tanıtımını yapmak istiyorum size. Arkadaşlar şimdi bu eğitimi almadan önce tabii ki dropshipping eğitimi ya da ticaretle ilgili eğitimlerin içeriğinde şunlar var. Örnek vereyim. Şimdi eğitim aldığınızda birçok kişi hani vaatlerde bulunan kişiler gibi karıştırmayın. Yanlış anlaşılmayı da istemiyoruz burada. Çünkü bu şekilde ön yargılı arkadaşlarımız var. Dropshipping eğitimi arkadaşlar başladığınızda size binlerce dolar kazandıracak şeklinde söylenen kişiler ayrı, bir de ticareti öğrenmek ve bu işte kendinizi geliştirmek ayrı bir yerde koyun arkadaşlar. Yani bu eğitimi aldığınızda içerikleri satın alıyorsunuz. İçeride bir sitenin nasıl kurulması gerektiğini, Shopify gibi dropshipping yapılabilecek bir sistemin nasıl entegre edebileceğiniz bazı işte ayarlar, kargo ayarları, yani bunları tabii ki birçok YouTube kanalında benzerler bulabilirsiniz ama burada dediğim gibi satış için öncelikle finansal durumunuz, işte zaman, bu işte zamanınız çok önemli arkadaşlar. Bunları bir de sabır etmeniz gerekiyor. Bu işi ilerletmeniz için kısa vadede hiçbir şey yapamazsınız. Onu altını çizeyim arkadaşlar. Yani bu eğitimi aldığınızda da binlerce dolar kazanma durumunuz olmayabilir, olabilir. Ama bu tarz eğitimler ihtiyaç. Neden? Çünkü içerik olarak kaliteli bir e-ticaret mağazasına sahip olmak istiyorsanız önce içeriğe bakacaksınız. Orada artık bilinçli bir kişisiniz zaten. O içeriği alacaksınız arkadaşlar. Yani burada danışmanlık verdiğimiz kişiler için de örnek vereyim. Kurulum, reklam, bir takım satış destekleri tabii ki yapıyoruz. Ama buradaki eğitim, örnek vereyim, müfredatta belirli içerikler var. O içerikleri insanlar bakacak, bunun ne olduğunu yapacak. Eğer o işte bilgiliyse zaten bu eğitime yatırım yapmaz. Bu eğitim için de talepte bulunan olduğu için de belli bir rakam karşılığında yaptık. O da kısa bir süreliğine. Şimdi eğitimin içeriğine bir geçelim. Bu 325-350 liralık eğitime yatırım yapılır mı yapılmaz mı onu göreceksiniz. Şimdi bir kere Shopify mağazası kuruyorsanız Shopify neden Shopify? Yani dropshipping yapmanız için sadece Shopify üzerinden yapmanız gerekmiyor. Bunu başka bir sistem üzerinden de yapabilirsiniz. Bununla ilgili birçok platformlar var. Hangisi daha iyi hissettiriyorsa, daha basit entegreler size imkan sağlıyorsa ondan başlayın. Yani ben Shopify'ı tavsiye ediyorum. Çünkü içerik olarak istenilen platformları bir arada toplamış ve kolayca, basit bir şekilde, hızlı bir şekilde satışa çıkabiliyorsunuz. Şimdi bu eğitimi aldığınız arkadaşlar tabii ki bir mağaza geliştireceksiniz, bir pazarlama öğreneceksiniz. İşte birbirine entegrasyonları sağlayacağınız, kafanız karışmadan düzgün bir mağaza yapabileceksiniz. Ama satış anlamında dediğim gibi şimdi biz reklam için belli bir maliyet koyarız ortaya ama siz bunu karşılayamazsınız. Şimdi bunu karşılayamadığınızda o zaman ürününüzün reklamını veremezsiniz, satış yapamazsınız. İyi bir mağazaya sahip olursunuz, iyi içeriklere sahip olursunuz ama reklam konusunda başarılı olamazsınız. Hiçbir e-ticaret için de geçerli. Bu yani sadece Shopify için değil. Bu bir sistem, bu bir altyapı, bir platform. Sonuçta bunlar hepsi birbirine farklı şekilde bağlantıları olan bir durum arkadaşlar. Şimdi biz burada örnek vereyim, 14 günlük üyelik bizim linkimiz üzerinden kayıt olduğunuzda böyle bir 3500 adet mail veriyoruz. Mesela bunu bile bazen arkadaşlarımız yanlış anlıyor. Evet, siz linkinizden kayıt oluyorsunuz. Yaptığınız ödeme üzerinden biz bundan bir yüzde alıyoruz. Şimdi burada bunu yapmak hem siz kazancınız olacak. Çünkü ben buraya 3500 adet size mail datası veriyorum. Bu işte gerekli, size lazım olabilecek bir data bu. Sonuçta buradan değil Shopify üzerinden olsanız aynı sistem bağlantı kuracaksınız. En azından böyle bir mail datasına da sahip olursunuz. 250 adet üzeri ve çok satan ürün portföyü diyoruz. Çünkü neden? Bir ürün ihtiyacınız olacak. Ürün portföyünüze ihtiyacınız olacak. Bu ürün portföyü de örnek veriyorum, oberlo üzerinden çektiğinizde bu şekilde içeriklere sahip olamıyorsunuz. Çünkü neden? Sistem sizin oradaki Oberlo'nun AliExpress'teki portföyünü çekiyor ama örnek veriyorum açıklaması buradaki ürün portföyü gibi değil. Biz her ürünün açıklamaları, başlıkları, her üründe video tanıtım videoları olması sizin için mağazanıza artı şeyler kazandıracaktır. İşte bu ürünlerle ilgili işte ürün başlıkları, dediğim gibi ürün tanıtım videoları ve aynı zamanda da hazır bir koleksiyon sisteminiz var. Yani Pet Collection'dan tutun, spor üzerine, Home Garden gibi işte Ev aksesuarları, işte telefon aksesuarları gibi bu portföyleri sizin için hazırladık. Sadece ürünlerinizi, koleksiyonları belirleyip satışa direkt çıkıyorsunuz. Şimdi burada 47 dolarlık bir eğitim alıyorsunuz. Eğitimin içerisinde 180 dolar değerinde Shopify Gallery tema var. Bunu şu an Shopify tema bölümünden bakarsanız görebilirsiniz. Yani bu <clears throat> eğitim müfredatını da hiç bilseniz bile içeriğini sadece şu tema için alınabilir. Yani Shopify'in içine girdiğinizde bu lisanslı ürünü 47 dolara almış oluyorsunuz. Ama Shopify'in içinde 180 dolara satın alıyorsunuz. Bu bile eğitim hani size kazancı olacak ya da katkısı olmayacağını düşünseniz bile sadece şu ürün içinden ürün konusu ve temayı almanız bile yeterli olacaktır. <clears throat> Onun dışında önerilen uygulamalar var. Bir de Shopify e-ticareti yapan insanlar var. Biz değil, tam tüm dünyada. Türkiye için değil. Biz sadece burada bir aracılık sağlıyoruz. Yani bu işi hızlı bir şekilde kurulum yapıp satışa çıkmanız. Burada yanılgıya düşmeyin arkadaşlar. Şimdi bu eğitim müfredatındaki içerikleri sadece toplama yaptık. Örnek vereyim, 180 dolarlık bir tema kullanıyoruz. Bir ürün portföyü var. Yaklaşık bu tarzda bir ürün portföyüne sahip olmanız için en az yani 100-150 doların üzerinde bir maliyet var. Yani yurt dışında bu işlemler bu şekilde yapılıyor, gidiyor. Biz hani bu işe başlangıç e-ticaretle ilgilenen insanlara uygun bir fiyata yaptık. Yani bu eğitimi aldığınızda güzel bir e-ticaret sitesi kuracaksınız ama dediğim gibi hani reklam vermezseniz ilerleyemezsiniz. Şimdi bu eğitim belirli pazarlama ve içerik oluşturmanıza olanak sağlıyor. Bunu bilginiz olsun. Eğitim alırsanız bu altyapıyı kaçırmayın. Çünkü bu tarz eğitimi veren insanlar işte sizin bu eğitimi aldığınızda binlerce dolar kazanacağınızı vaat ederse işte onlar içinde biz de mağdur oluyoruz açıkçası arkadaşlar. Biz burada bir içerik satıyoruz. Yani verdiğimiz içeriği tamamen gösteriyoruz. Bunlara dikkat edin eğitimimizi aldıktan sonra. Eğitimi aldıktan sonra arkadaşlar burada hemen hesabımıza girelim. Eğitimimizi satın alıyorsunuz, şifrelerinizi belirliyorsunuz. Size bir şifre belirlemeniz için bağlantı linkleri geliyor. Daha sonra da direkt olarak böyle bir panel gelecek ve buradan access yapıp eğitim müfredatına ulaşabiliyorsunuz. Direkt olarak zaten yine karşınıza bu çıkacak. Eğer mağazanızı oluşturmadıysanız buradan bu bağlantı linkinden oluşturup direkt olarak artık mağazanıza geçiş yapabilirsiniz. İlk başta zaten şöyle bir şey, ürünler veya işte tüm tasarım konularını hepsini burada içerik olarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda da Facebook ve sosyal medya konuları da mevcut arkadaşlar. İşte bağlantı linkleri, Canva editleme programları, sayfa, Facebook satış mağazası oluşturma. Bir de eğitim müfredatına devamlı eğitim videoları ekleniyor. İşte sayfa oluşturuyorsunuz, reklam hesaplarına bağlantı kuruyorsunuz ve Shopify arasında bir mağazada oluşturabiliyorsunuz satış kanalı. Bunların hepsi tek tek yeni yeni ekleniyor. Şimdi burada Oberlo'da ürün düzenleme. Siz şimdi bu eğitimi satın aldığınızda direkt zaten size bir tema ürün dosyası geliyor. 250 adet. Bakın şurada Let's Start diyelim. Buraya basıp eğitime başlayacaksınız. Eğitimin ilk başlangıcında bu ürün listesini nasıl indireceksiniz, nasıl hazırlayacaksınız, stoklarınızı nasıl belirleyeceksiniz basit bir şekilde anlatılıyor. Şurada da hemen gördüğünüz gibi 250'nin üzerinde bir ürün dosyası gelecek. O ürün dosyasında tüm koleksiyonlarınız yazıyor arkadaşlar. İsterseniz siz kendiniz de orada farklı başlıklarını değiştirebilirsiniz. Yaklaşık 9 koleksiyon var. 9 koleksiyonu ayrı ayrı her kategoriden var. Pet Shop'tan tutun telefon aksesuarlarına kadar koleksiyonlar var. Onların her ürünlerini burada nasıl ekleyeceğinizi gösteriyorsunuz. Çünkü sıfır mağaza açılıyor. Siz sadece koleksiyonu açacaksınız. Ürün dosyalarını yükledikten sonra tüm ürünler oradan koleksiyonlarınıza aktarıp satışa başlayacaksınız. Şimdi burada hemen 180 dolarlık temanın videosu var. Buraya da videosuna geçelim. Burada da temanın tanıtımını yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Yani Shopify'in kendi teması olduğunu gösteriyoruz. Bu özelliğe de dikkat edebiliriz. Altını çizeyim bu arada. Daha sonra da şuradan download yaptığınızda Shopify Galeri temayı indirebiliyorsunuz ve bu ömür boyu sizde kalıyor. Lisanslı bir tema. Herhangi bir problem, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Daha sonra ürünleri indirdikten sonra arkadaşlar burada Excel dosya ayıklama. Yani şu an zip dosyası geliyor. Yani bir kutu düşünün. Kutunun içinde olan bir Excel dosyası var. Onu ayıracaksınız. Daha sonra da ürün bölümüne gelip ürünlerinizi Shopify üzerinden yükleme yapacaksınız. Ve onun dışında ürünler Bu ürünleri bu şekilde yüklerseniz bunlar opsiyonel arkadaşlar. Oberlo üzerinden hani çekerseniz farklı bir site kurmak isterseniz bu ürünleri istemezsiniz ama ürünlerin hepsi dediğim gibi özenle hazırlanmış, satış potansiyeli yüksek ürünler. Oberlo üzerinden ürün çektiğinizde onların da nasıl yapılacağını anlatıyor. İşte home bölümünden tutun online store bölümü, 3 kısım var zaten. Hemen sol tarafta home bölümü. Home bölümündeki işte birinci bölümden ürünlerinizi nasıl hazırlarsınız? İşte online bölüme gelip burada işte domain alan adını nasıl bağlarsınız, sayfa nasıl oluşturursunuz, kontak bölümü, blog nasıl oluşturursunuz gibi çok özel videolar var. Her ayrıntı işlenmiş durumda arkadaşlar. İşte ayarlar bölümüne, settings bölümüne geliyorsunuz. Tüm settings bölümü 3 bölümden ayrılıyor. Baştan tutuyorsunuz işte kargo ayarlarına kadar hepsi var. Her bölümü ayrıca ne işe yarıyor onları görüyorsunuz. Ve buradan işte en son tasarım bölümüne geliyorsunuz. Tasarım bölümünde de hazırlayacağınız fotoğraflardan tutun dosyalarına kadar hepsi burada var arkadaşlar. Mağaza banner fotoğrafı, yani tasarlayacağınız mağazanın banner fotoğrafları da mevcut. İsterseniz onu kullanabilirsiniz. İsterseniz de size anlattığımız mesela giriş ve banner fotoğraf kalitelerini belirleme. Bunları Google üzerinden nasıl indirirsiniz? Nasıl olması gerekiyor? Boyutlar nedir? Hepsini burada tek tek işliyorsunuz arkadaşlar ve güzel bir tasarımla satışa çıkıyorsunuz. Daha sonra da sosyal medya hesaplarınızı oluşturup buradan da reklamlar verebiliyorsunuz. Onun dışında videomun sonuna geldim arkadaşlar. Yani bu eğitim size bir e-ticaret mağazasının nasıl tasarlandığı, nasıl bölümlerde kullandığınızı anlatıyor. O yüzden yani bu eğitimi satın aldınız, binlerce dolar kazanacağınız bir vadette bulunmuyoruz. O yüzden eğitimimizi alırken bunlara dikkat edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden başarılar dilerim.